Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Şereflikoçhisar'ın nerede olduğunu, güzelliklerini ve tanıtımını yapacağız haritalardan. Bura dünya, bayağı bildiğimiz dünya. Bura Türkiye. Arkadaşlar Türkiye Tuzgölü Hirfanlı Barajı'nın ortasında Şereflikoçhisar. Yani benim memleket. Ee, arkadaşlar bazı camileri yeşil bayraklı bir şeye çevirdim. Şereflikoçhisar'ın bazı camilerini. Buradaki köylerin camileri Kayamur Yavşar, Çavuşköy, Hamza'yı bu köylerin camilerini yapmayı unuttum buradaki köylerin. Şimdi geçelim. Arkadaşlar önce benim köyüm, amanın ne oluyor? Benim köyüm Derekoğan kasabasından başlayacağız. Direkt camiden girelim. Cami zaten merkezde. Arkadaşlar bu yeni caminin resmi. Yeni yapılan cami. Bu da eski cami ama şimdi böyle değil. Bu bir yıl önce. Bir yıl önce nasılmış bizim köy? Ana ben dün tam buradaydım. Arkadaşlar. Tam buradaydım dün, şu çeşmedeydim. Daha ben şu camiye dün gittim bir gün önce. <laughs> Buradaki cami yok, yeni cami. Arkadaşlar daha bu cami eski caminin, bakın kendi yaşı şimdi beyaz ama beyaza boyanmıştı. Köyün merkezine bir gideyim. Vay ya, köyün merkezine gideyim. Arkadaşlar bura köy değil kasaba ama ben köy diyorum. Bura caminin bahçesi. Bura kasabanın merkezi. Ana ben daha dün şu parktaydım. Parkın eski hali. Daha yepyeni. Hatta ben dün şu çatıya çıkmıştım. <laughs> Neyse. Şimdi bir resme bakayım. Bu yeni caminin resmi. Öbür şey yerine de gireceğiz kasabanın. Bayağı giyeceğiz. Giymesi koymaz. Hatta şu çocuk benim e, Ze, aman şu Zeynep mi? Yo değilmiş.
Arkadaşlar ama ben burada yaşamıyorum. Hatta hmm, bir videomda köy gösteriyorum, iki tane cami var ne dedim. Devekoğan Mahallesi Muhtarlığı Merkez. Resimlere bakayım. Mutludayım. Devekoğan Mahallesi'nin ee, muhtarı. Aman kasabasını niye mahalle diyorum? Niye mahalle dedim ki ben? Arkadaşlar bakın şuraya bizim ev. Şurayla şuraya. Bir de şuraya. İkisi üçü bizim ev. Şuraya bizim ay. Orada koyunlarımız, geçilerimiz, neyimiz var. Bu da cami. Caminin dört ay önceki hali. Dört ay önce bizim kasaba böyleydi. Bakın böyle. yirmi üç Nisan. Yuppi. yirmi üç Nisan'a bayılıyorum arkadaşlar. Şimdi Ünal Tarımcı hayvan. Bunda hiçbir şey yok. Şayoğlu Konağı Devekoğan kasabasında da hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu da böyle bir şey. Bu bizim köyün resmi. Ana şura benim babamın hayasının evi. Var ya oraya. Oraya daha geçen gittim. Hatta şu yerde arkadaşlar şuradan şuraya yumurta ağaçları var da ne oluyor? Arkadaşlar bu Şereflikoçhisar'ın en eski camisi Sultan Alaaddin Camii. Belki bazılarınız görmüştürsünüz. Burada Şereflikoçhisar Tuz Gölü, bu ne ya? İstanbul ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? He. Şereflikoçhisar'da çeken bir sürü dizi var. Onlardan biri bu da. Çık, çık şuradan çık. Arkadaşlar Devekoğan'ı gezdik. Öbür köyleri sonra gezeriz. Şimdi Ankara'yı herkes bilir. Ankara'nın Şereflikoçhisar ilçesini bazıları bilir. Ve Ankara'nın ikinci en büyük şehri. Şimdi önce bir size camiyi göstereyim. Belki bazılarınız görmüştürsünüz. Bu Şereflikoçhisar Sanayi Camii bir ismi var. Bu da bu. Bunu görenler abone olup like atsın.
Şimdi ikinci cami Şereflikoçhisar'ın içinde bir tane köy var. Şeyh Kuyusu diye. O köyün camisi Şeyh Kuyusu Cami. Böyle bir şey arkadaşlar ama güzel. Şuraya da ışığı neyi var? Gördüğünüz gibi. Burada abdest alma yeri var. <laughs> Neyse. Şimdi bir de resim. Bunun bir sürü resmi vardı. Neydi? <laughs> Bu ne? Öbür camiye. He, anladım. Şimdi Şereflikoçhisar Toki Cami. Çok güzel bir cami. Tercih ederim. Bakın böyle. İçi de çok güzel. Işığı da böyle minaresinin çok güzel. Her zaman gideyim. Arkadaşlar böyle işte. Güzel bir cami. Bu caminin alakalı bir şey var. Bir de şurada kapı var minarede. Çok değişik bir minareye sahip. Çık şuradan. Şimdi Şereflikoçhisar Akseki Mahallesi Camii. Arkadaşlar bu Şereflikoçhisar Terminal Camii niye burada? Hemen girelim. Arkadaşlar bu caminin hikayesi çok büyük. Size bir anlatayım. Arkadaşlar şimdi bu minare duruyordu. Yanında yeşil bir cami vardı. İşte ondan sonra o yeşil cami yıkıldı. Yeni bir cami yapıldı. Ona da minare yapıldı ve yeni ışık yapıldı eski minarede, yeni yerde. Böyle mahya gibi bir şey yapıldı. Böyle. Ve burada da eskiden kalan yerler var. Abdest alma yeri, tuvaletine. Burada eski bakkal var Akseki'de. Burada da yeni bakkal. Yani bu da ana yoldan görünüyor. Şu ana yoldan geçenler görmüştür buradan. Bu yer bir yerine arkasın. Hatta gördüğümüz camiye buradan görünüyor. Şeyh Kuyusu Cami. Bakın burada şu tarafta şurada görünüyor. Az da olsa açık da olsa görünüyor. Bir sene önce. Bir sene önce kötü ya. Daha şimdi Şereflikoçhisar ne kadar gelişti ki. Çok gelişti ama.
Böyle buradan görenler abone olsun, like atsın. Sanayi Cami de görünüyor. Toki Cami de görünüyor. Şöyle Sanayi Cami'nin ya, ama bu eski zaman. Eski zamanda bile çekmişler. Teşekkür ederim çekenlere arkadaşlar. Buradan çekenlere selamlar yani. Neyse şimdi Şereflikoçhisar Hürriyet Mahallesi Camii'ye geçeyim de. Bir böyle yapabilir miyiz? Tamam. Şimdi yeniden giyeyim. Bayağı giyeyim. Ne oluyor yani? Daha yeni buradaydık. Cami neydi? Cami, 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 Hürriyet Cami nerede? Şereflikoçhisar Hürriyet Cami. Böyle ana yoldan da görünüyor. Dediğim gibi. İçini bile çekmiş insanlar. Öyle bir resim vardı. Nereye gitmiş o resim? Ee, insanlar resimleri silmiş. Ne? Şereflikoçhisar Boğaziçi Cami. Böyle bir cami arkadaşlar. Ama buradan görünüyor. Bu da ana yoldan görünüyor ama ana yola çok uzak. Dağda. Burada arkadaşlar. Bildiğiniz dağ. Bayağı dağ. Bildiğimiz dağın aynısı. Bakın böyle. Çatısı da görünüyor. Bir de bir de resmi vardı ama bir geçelim şu tarafa. Uzaktan göstereyim size. Uzaktan göreyim. Uzaktan görünce nasıl oluyor? Böyle. Gördüğünüz gibi. Neyse bir de resmine bakayım. Bu da resmi eskiden böyleydi. Ben hatırladım bu caminin boyandığını. Hatırladıydım. Hii. Burada arkadaşlar Şereflikoçhisar'ın en eski camisi Sultan Alaaddin Kurşunlu Cami. Böyle abdest alma yeri, çok tarihi, minaresi, camisi, kubbesi, her şeyi var. İçi de böyle üst katı yok. Ben bir kere burada trafiğe gitmiştim oruçta Ramazan'da. Şurayı mihrabın yarısını şuraya şuradan böyle buraya kızların yeri oluyor. Çok değişik.
Böyle. Arkadaşlar ama minaresinin ışığı da çok tarihi. Turuncu beyaz. Bu ama eski. Eski hali. Çok çok eskiden. Hatta bakayım iki yıl önce. İki yıl önce mi? Hayır, bu resim eski zaman yapılmış ama iki yıl önce paylaşılmış. Eskiden ben doğmadan böyleymiş. Bu ne? He, aynı. Şimdi herhalde böyle, evet. Bu lambadan da var. Şöyle avize lambadan da var. He, bu dışındaki lamba, içindeki lamba da var. Dış yerinin lambası o, içininki var. Şöyle. Hı, hı, hı. Böyle bir de daha yapılmış bir cami bu da. Çoğu camileri dağda Şereflikoçhisar'ın. Şimdi buradan gidelim. Sanayi Mahallesi İstiklal Mahallesi Cami. Mahallenin iki adı var. Bir İstiklal, bir de Sanayi. Ama bu eski zaman. Yeni zaman haline gidebilir miyiz? Tamam, yeni zaman haline geldik. Eskiden burada bir bu binaya varmış. Arkadaşlar benim Akın diye kuzenim var. Onun evi şu binada. Ama şimdi o binanın yanına yeni binalar da yapıldı. Yo, bu eski zaman. Yeni zamana gideyim. Bakın böyle bir bina yapıldı. Bir de şöyle bina yapıldı. İki tane. Arkadaşlar öyle ne var? Tatbikat Cami Şereflikoçhisar ama biz Sanayi Camii'ye odaklanayım. Yani İstiklal Camii. Arkadaşlar bu şerefede hiç ışık yok. Bir hoparlör var. Onlar da çalışmıyor. Bu şerefe kullanıyor. Yani bomboş sayılır. Bayağı bomboş sayılır. Neyse şimdi Tatbikat Camii'ye gidelim. Arkadaşlar burada İstiklal Mahallesi'nde. İki cami de aynı yerde. Bu ana yoldan görünüyor. Hatta şuraya ana yol. Bunun Aksaray'a giderken görünüyor. Bizim eve de yakın. Bizim ev şu tarafta.
Şöyle göstereyim size de abdest alma yeri böyle, merdivenleri, minareyi. Minareleri çok değişik. Neyse şimdi Büyük Cami İstiklal Mahallesi'ne gideyim. Bu eski zaman mı? Ya evet eski zaman ama şimdi de aynı böyle. Sadece camisi minare değil, cami beyaza boyandı. Burada mor. Hemen ana oradan da görünüyor. Tatbikat Camii'yle birlikte görünüyor. Hemen buradaydı sanırım en hali. Şimdiki hali bakın aynı. Bayağı aynı. Şimdi Mustafacık Mahallesi camiye gidelim. Ni, ni, ni. Niye olmuyor? Ana olmuyor. Buradan giriyordu. Ya gene şey yapma geldi. Tamam, haritalar nerede? Burada. Tamam. Parkın yanında zaten camide. Şöyle camiye gidelim. Şurada. Şu parkın arkasında. Hatta birazdan eski zamana ışınlandık. dokuz yıl önce yazıyor. Bu ne? Bildiğimiz dokuz yıl önce. Ne yapayım biz dokuz yıl önceyi? Bize yeni şeyler lazım. Böyle bakın arkadaşlar. Şimdi böyle çok şey geliyordu bu camide. Şimdi Mustafacık Mahallesi Mehmet Çavuş Camii. Şöyle göstereyim size de. Böyle bir cami. İçi de böyle. Şereflikoçhisar İlçe Müdürlüğü Mehmet Çavuş Camii bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan birde yapılmış. Biraz eski. Şimdi Şereflikoçhisar Emek Mahallesi Nihat Öztürk Camii. Bu cami bizim mahallede arkadaşlar. Bizim evin olduğu mahalle. Bizim evde hatta şurada. Bakın şuraya. Şuraya bizim ev. Neyse daha oraya da geleceğiz. Daha oraya da geleceğiz.
Hmm, bizim evde yapmayayım. Yani bu cami tanıtımı olsun. Onu sonra yapayız. Cami burada ama niye burada görünüyor? Bakın böyle güzel cami, mahalle camisi. Mahalleye uygun. Çok güzel. Ama sapsarı. Şimdi Şereflikoçhisar Emek Mahallesi Cami. Bizim eve çok yakın. Arkadaşlar dediğim gibi şuraya bizim ev. Şurada şöyle uzun bir park var. Buraya park. Şuraya da bizim ev. Şuraya. Tam buraya. Tam buraya. Şurada bizim araba var. İnternet çekmedi. Gene böyle yapmamız lazım. Tamam. Şimdi yeniden girdik arkadaşlar. Emek Mahallesi Cami. Ama eski hali çıkmaz. Arkadaşlar böyle ama içine değişti. Sanat süslemeye yapıldı. Mihrap değişti. Şöyle. Bu da ışığı. Eskiden bu yerde sokak lambası vardı. Hatta bunu benim babam paylaştı. Gökhan Demirkol yazıyor. Aman. Ben yazdım şu yazıyı hatta. Çok güzel. Aman aman aman. Tamam. Bir de böyle var. Bu da eski hali yani. Eskiden böyleydi. Bakın. Yeni yapılan lambalar ne yok. Şimdi Şereflikoçhisar Hacı Gazi Camii. Ben buna Tuğiş Cami diyorum. Bizim eve çok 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 yakın. Bunu da babam paylaştı. Yani ben babamın telefonundan paylaştım. Bu da eski hali. Ama şimdi boyandı. Bu boyanmış hali. Bu da boyanmamış hali. Ama aynı rengine boyandı minaresi. Cami de minarenin rengine boyandı. Bakın şimdi bu yeşil beyaz ya. O da şimdiki de yeşil beyaz. Hatta resmini atarım. Çekip atarım resmini YouTube'a.
Bakın burada Hacı Gazi Camii yazıyor. Emek Mahallesi Hacı Gazi Andaç Camisi. Ne yazıyor? Köy müyüm ben? Yazı neydi? Görünmüyor. Boş vereyim. Oradaki renkli ışığı da yok şimdi ama resimdeki. Şimdi Şereflikoçhisar Tuzla Mahallesi Mehmetçik Camii. Buranın ışığı şimdi böyle değil. Buna da renkli ışık yapıldı arkadaşlar. Bu eski ışığı yeşil. Bakın orada ışık var ama o eski. Bu da eski. Yeni yok. Yeniyi paylaşmamışlar. Vay ben paylaşayım. Siz de haritalardan gelebilirsiniz Şereflikoçhisar'a. Arama yerine Şereflikoçhisar yazın. Şimdi Tuzla Mahallesi Cami ama Türbe Cami yazıyor. Yanında türbe var caminin. Böyle bu Şereflikoçhisar'ın ikinci en uzun minaresi. Şimdi Hacı Enbiya Mahallesi Cami Şereflikoçhisar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle küçük bir mahalle camisi. Şimdi Şereflikoçhisar'ın en büyük camisi. Çok kişinin bildiği cami. Şereflikoçhisar Merkez Cami Şerefiye Cami. Ama şimdi boyandı minaresi. Yeşile boyandı. Ee, bakın böyle içi de var bunda. Dünyanın en güzel camilerinden biri. Minaresi yeşil şimdi. Daha geçen boyandı. Aman. Şeye giyeyim. Hatta direkt Cemre'ye giyip giyeyim aman. Cemre nerede? Cemre Alışveriş Merkezi. Gene mi? Bıktım bu haritaların böyle yapmasından arkadaşlar. Vay aha bıktım. Ana benim okuyum ama şimdi böyle değil cami. Şuraya benim okuyum. Burada çok hanım var. Şimdi üçüncü sınıfa geçtim. Daha geçen bu parka gittik. Bu ne? Buraya böyle değildi. Bu kopmuştu şimdi. Şimdi buraya kopuk. Yok, bu daha zaten bir sene önce.
Ben ana sınıfın birinci sınıftayken dünyayım canlandı. Arkadaşlar şimdi bu caminin, Cemre Camii'nin yani Şerefiye Camii'nin burası yeşil. Burası şerefesi de yeşil. Şey, bu şerefe de yeşil. Ben buraya başı diyorum. Siz istediğiniz deyin. Başı da yeşil. Bu yarayı bembeyaz böyle. Bu yarayı. Şimdi herhalde bu, ca bu cami de boyanıyor. Cami de cami boyanmamıştı. Bu minare boyandığında. Şimdi Şereflikoçhisar yeşil olacağım. Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Okyanusa ışınlandım. Atlantis okyanusuna ışınlandım arkadaşlar. Tuzu dünyayı, tuzu koy az ya. Ezan okunuyor bizce. Gene mi okyanusa ışınlandım? Niye okyanusa ışınlanıp duruyorum arkadaşlar? Bu ne? Şereflikoçhisar. Yeşilova Cami yani Yeşilova Tuzla Mahallesi, Yeşilova Mahallesi'nin ortasındaki Şereflikoçhisar Yeşil Cami. Yeşilova Cami yani. Arkadaşlar bura çok güzel bir cami. Gerçekten çok güzel içine. Işığı da çok güzel. Şuralarında lamba, şöyle lambalar var. Bir de burasında da lamba var. Çok güzel bir cami. Şimdi de aynı böyle. Böyle bahçesine var, çok güzel. Neyse şimdi de hiçbir cami kalmadı. Hayır, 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 hayır. Birini unuttuk. Şereflikoçhisar Terminal Camii. Bunu herkes bilir. Yo, ana yolun yanında. Arkadaşlar bir de Şerefiye Cami de ana yolun yanında. Bu camiyi görenler yer açsın. Şereflikoçhisar'dan geçerken. Vay ya yer açsın. Neyse. Böyle bir cami burada. Ama ışığı şimdi yet ışık. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye bye.